Terme Kaymakamı Metin Maytalman, kurum müdürleri ve seksen iki mahalle muhtarının bir araya geldiği toplantıda Belediye Başkanı Şenol Kul muhtarların önemine dikkat çekti. Yeni göreve başlayan muhtarları kutlayan Başkan Kul, muhtarlarımız mahallelerimizin sesi, sorunlarının çözümünde ilk adımı atan kıymetli temsilcilerimizdir. Onlar olmadan yerel yönetimlerin başarısı tam anlamıyla mümkün değildir diye konuştu. Muhtarların mahalledeki sorunları daha etkin bir şekilde iletebilmeleri için iletişim kanallarının güçlendirilmesi, ortak projelerin hayata geçirilmesi ve mahallelerin ihtiyaçlarına yönelik çözüm odaklı çalışmalar yapılması konuları ele alındı. Başkan Kul, bu yeni dönemde muhtarlarımızla güçlü bir iletişim ve istişare kültürü oluşturarak mahallelerimizin sorunlarını hızlı çözeceğiz diye konuştu. Yeni göreve başlayan muhtarlar ve kurum müdürlerinin kendilerini tanıtmalarının ardından toplantı son buldu.